Mensupları, sayın veliler, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Biz Mersin Velider temsilciliği olarak bugün sizlere yakın zamanda yaşanan LGS sınavı ile ilgili gelişmeler konusunda basın açıklamamızı sunmak üzere bir araya geldik. Sunumumuzu yönetim üyemiz Murat Bozkurt yapacak. Buyurun Murat Bey.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Sayın basın mensupları, sayın veliler. 15 Haziran 2025 tarihinde 1 milyona yakın öğrenci liselere geçiş sistemi sınavına girdi. Yapılan LGS ile ilgili skandal bir iddia ortaya atıldı. <clears throat> Buna göre sınav devam ederken bir WhatsApp grubunda soruların ve cevapların paylaşıldığı öne sürüldü. Sınav bitmeden önce bazı WhatsApp gruplarında sınav sorularının ve cevap anahtarlarının dolaşıma sokulduğu öne sürüldü. İddiaya göre bazı özel eğitim kurumu yöneticilerinin bulunduğu bir WhatsApp grubunda LGS kapsamında yapılan sınavın sözel kitapçığına ait PDF dosyası sınav devam ederken paylaşıldı. Belgelerde 2025 LGS sözel PDF isimli dosyanın saat 12'de, yani sınav henüz devam ederken grupta iletildiği iddia edildi. Ayrıca bazı kullanıcılar sayısal kitapçığın da geldiğini belirtti ve bu içeriklerin de grup içerisinde paylaşılacağını belirtti. Oysa sınavın ikinci oturumu 12.50'de sona erecekti. İddialar yalnızca sınav güvenliğini değil, milyonlarca öğrencinin katıldığı böylesine kritik bir sınavda eşitliğin zedelendiği bir şeyi de gündeme getiriyor. Görsellerde bazı kullanıcıların sınav bitmeden içerik paylaşımının çok sakıncalı olduğunu açıkça dile getirdiği, buna karşın paylaşımların sürdüğü dikkat çekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınav sorularını resmi olarak saat 14 sularında yayınladığı bilinirken, sınav bitmeden 1 ila 1,5 saat önce soruların ve cevapların gruplarda dolaşması, sorular ve cevaplar sızdırıldı mı sorusunu akıllara getirmiştir. MEB öğrencilerimize, velilere, kamuoyuna acilen açıklama yapmalıdır. Söz konusu olan milyonu aşkın öğrencimizin emeğidir. Elemeye, rekabete, yarışa dayanan merkezi sınavlar nedeniyle aileler bütçelerinin önemli kısmını eğitime, özel kurslara, sınav kaynaklarına ayırmakta. Öğrenciler yaşamlarının en güzel yıllarını bu kıyasıya yarış yüzünden kendisine bir gelecek yaratabilmek için kaygıyla, stresle eğitim hayatı boyunca bu sınavlara hazırlanarak geçirmektedir.
İddialar doğruysa yaşanılan eğitimin paralı hale getirilmesinin, eğitimde her geçen yıl artan eşitsizliği gizlemenin temel aracı olarak merkezi sınavların aynı zamanda adaletsizliğin de aracı haline getirildiğinin en somut kanıtıdır. Başta kopya skandalları olmak üzere merkezi sınavlara ilişkin güvenin defalarca sarsıldığı ülkemizde bu iddia gerçekse yaşanılan şey büyük bir skandaldır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenen liseye geçiş sistemi sınavında 719 birinci çıkmasının ardından sınavda şaibe iddiaları sürmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı sınava dair iddiaları yalanlamayı sürdürüyor. Ancak 29 kişiye açılan soruşturma, MEB Bilgi İşlem Müdürü Özgür Türk'ün görevden alınması ve PDF sızıntısı şaibe iddialarını güçlendirmeye devam ediyor. Bu yıl 719 öğrenci tüm soruları doğru yanıtlayarak 500 tam puan aldı. Sınavın zorluğuna rağmen 2025'te önceki yıllara kıyasla rekor sayıda öğrencinin birinci çıkması şüphelere yol açmıştır. Bu okullardan birisi Antalya Kepez İmam Hatip Ortaokulu'dur. Okulun sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda %1 ila %10'luk dilim arasında kaç öğrenci girdiği duyuruldu. Buna göre okulda %10'luk dilime tam 101 öğrenci girdi. Bunlardan 31'i ise ilk %3'lük dilimde yer almıştır. Bazı gazeteler Trabzon Mahmut Celalettin Ökten Anadolu İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerinden 45'inin tüm Türkiye'de sınava girenler arasında %1'lik dilimiyle yerleştiğini belirtmiştir. MEB'in yayınladığı yönetmelik ve yönergeye rağmen bakanlık tarafında da doğrulanan sınavdan ancak bir gün sonra dağıtılması gereken sınav soruları, cevapları, kitapçıkları nasıl oluyor da sınav sırasında WhatsApp gruplarından paylaşılıyor? <clears throat> Bakanlık geçmiş yıllarda ayrıntılı yayınlanan LGS istatistikleri verilerini son birkaç yıldır neden açıklamıyor? 10 yıl süresince daire başkanlığı ve genel müdürlük düzeyinde bilgi işlemden sorumlu olan genel müdürün görevden alınma nedeni nedir? MEB Bilgi İşlem Genel Müdürü olan bu kişinin çocuğunun 2022 yılında tüm soruları doğru yaptığı bilgisi doğru mudur? Derslerin yüksek ve düşük katsayılı dereceleri üzerinden 2025 LGS sınavı son yılların zorluk seviyesi en yüksek sınavı olmasına rağmen son 8 yılda görülmeyen rekor bir sayıda 719 öğrencinin tam puan almış olmasının bakanlık hangi bilimsel gerekçelerle açıklamaktadır?
Açıklamamızda yer alan ve kamuoyuna yansıyan tüm sorulara ve bilgilere ilişkin bakanlık acilen açıklama yapmalıdır. Hiçbir veli, hiçbir öğrenci yalnız değildir. Geleceğimizi çalamayacaksınız. Geleceğimizi sizin karanlığınıza çaldırmayacağız. 719 öğrencinin tam puan aldığı açıklanan LGS sonuçları sınav sistemine dair kaygılarımızın ne kadar haklı olduğunu bir kez daha göstermiştir. Bazı özel okulların tam puan alan öğrenci sayılarını açıklaması ise inandırıcılıktan uzaktır. Yıllardır sürdürülen okullaşma politikaları sonucunda birçok ilde okullar İmam Hatip ve meslek liselerine dönüştürülmüş, akademik liseler, fen, Anadolu, sosyal bilimler ve benzeri okullar azaltılmıştır. Bu durum çocukları istemedikleri okullara veya bütçelerini zorlayarak özel okullara mecbur bırakmaktadır. Son LGS sonuçları özel okullara mecbur bırakma eleştirisinin bir algı değil gerçek olduğunu göstermektedir. Nitekim Fen, Anadolu ve Sosyal Bilimler Liselerinin kontenjanları 4008 azalırken İmam Hatip ve Meslek Liselerinin kontenjanları 1919 arttırılmıştır. Buradan soruyoruz. Akademik liselerin kontenjanları neden azaltılırken İmam Hatip ve meslek liselerinin kontenjanları arttırılmıştır? 2025 LGS'de yaşandığı iddia edilen usulsüzlüklerle ilgili etkin soruşturma yürütülmekte midir? Mağdur edilen öğrenciler için hangi çözümler üretilmektedir? Biz Velider olarak sınav merkezli, dayatmacı ve eleme odaklı eğitim anlayışına karşı çıkıyor, kamucu, eşitlikçi, laik ve bilimsel temellere dayanan bir eğitim sistemi talep ediyoruz. Çünkü bu talep sadece öğrencilerin değil, tüm toplumun geleceği için yaşamsaldır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Öğrenci Veli Derneği Mersin temsilcisi. Teşekkür ederiz, sağ olasınız.